Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bugün çok iyi bir indirim geldi. Ne mi biliyor musunuz? Kraken. İlk defa Kraken'i alacağız ve bakacağız. Şimdi Kraken'i alıyorum. Almadan önce bir okuyayım mı? Kraken Krafadanla çalılı. Kraken artık serbest onun dokungaçlarını kaçın. Düşmanlarını sepsit eder. Bunları siz okursunuz. Boyu böyleymiş ve canı eşek kadarmış. Şimdi alıyorum. Aldım. Şimdi Kraken'imizi aldık. Yani tepki verseler daha güzeldi. Neyse. Şimdi şunlardan takalım. Şu evcil hayvanı olsun. Şapka olarak ne giydirsek? Bunu mu giydirsek? <laughs> Bunu mu giydirsek? Ne giydirsek? Şöyle bir şey olsun. Şöyle ya da hangisini alayım ya? Kararsız kaldım. Bunu mu takayım? Yoksa bunu mu? Neyse arkadaşlarım, çok sevdim ya. Kraken ilk defa geldi. Şimdi şunları bir takalım. Ulan ne kadar iğrenç gözüküyor. Böyle yapınca. Neyse. Şimdi başlayalım. İlk defa Kraken'i size alın, yani size gösteriyorum. Çünkü Kraken'i herkes istiyor. Yani Kraken bugün indirimde yani. Şimdi Kraken'in özelliği... Oha! Oha, böyle mi gidiyormuş? Yuh! Ben şunu merak ediyorum. Hiç bakmadım yemin ederim. Aha. Oha. Kraken. Artık Kraken'i aldığım için çok mutluyum. Al bakalım. Oha. Ya ben şunu anlayamadım aslında. Kraken güzel. Eşek kadar da canavar. Kraken daha güzelmiş ya. Hayvan gibi kastım. Aldım sonunda ya. Yani çok uğraştım. Gelelim. Bunları bir yok edelim yani. Artık Kraken Kraken'e karşı olur. Kalan arkadaşlarım eğer indirim gelirse koca baba değil şey gelsin ya.
İsmini unuttum ama o gelsin. Gel. Ne bir şey görmek istiyorum ya ben. Bunun özelliğini biliyor musun? Oha, işte bunun şu gelsin. Allah, canım azmış. Ulan hangi ara öldük? Saymam. Daha yeni mi başladık? Bismillah. Elmas balığı gel buraya. Yine 3 oldu. Ulan hemen doluyor, çok güzel. Hemen dolmuş ya. O daha güzel oldu ya. Dün 24 aman 14 saat önce ben size video atmıştım arkadaşlarım. Beğenmeyi unutmayın. Ya niye gemiyi kırdım? Allah kafamı. Oha. Heh. Oha. O neydi? Ulan bir şeyi tuttu. Gördünüz mü? Oha. Ulan tutabiliyormuş. Aha. Ulan renk değiştiriyor bu. Oha, renk değiştiriyor. Çok güzel. Hemen alın bence. Allah. Oha. Ne yapıyor lan bu? Oha. Lan her şeyi çekiyor bu mürekkep balığı nasıl? Şimdi bir gemi bulacağım. Ama gemi bulmak da çok uzun sürüyor ya. Üf. Gördünüz mü? Dokungaçlarıyla tuttu aldı. Aha. Şu alır bak. Bakın gördünüz mü? Hala şu özelliği anlayamadım. Abi tutup alıyor resmen. Ama kardeşimiz Hungry şarkı silmiş ya. Gördünüz mü? Lan ben bunun görevleri ne? Bunlar neymiş? Sevmedim görevini. Zaten görevine takmıyor. Lan hala anlayamadım. Bu ne yapıyor ya? Vuruyor mu? Kaçıyor mu? Vuruyor mu? Hem lazer gibi bir şey yapıyor herhalde. Oha, lazer olmasa bile yapıyormuş. Koca baba gibi. Bu da koca baba değil. Ya abicim, şöyle niye böyle bir şey oluyor hayvana? Tuttu kırıyor bu. Çok güzel. Çok pis kırıyor. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Herhalde uzaktakilerini... Oha, kaju köpek balığını çekti. Ya aha, görüyor musunuz hayvanı? Renk değiştiriyor resmen. Böyle mi yapacağım? Renk değiştirmesi için. Yiyince mi oluyor? Yiyince mi oluyor bu? Oha. Gel lan. Oha! Ne yaptı lan? Lan şöyle yaptım, hayvanı lüp diye çekti. Bu ne yapıyor bu? Kraken kafayı yedi. Şok şok şok. Bir kraken dünyayı yok ediyor. Böyle bir haber <laughs> çıksa. Neyse. Şunları bağlayalım. Süpürdün gibi. Mıknatıs gibi. Ulan ben asıl özelliğini beğenmedim ya. Şimdi zehirli etkileniyor mu? Ben onu anlamak istiyorum. Gelin lan. Oha, uzaktan tutuyor hayvan. He, şöyle yapıyormuş. Uzaktakilerini tutuyor, yiyor. Yuh ama. Abi beğenmedim diyorum da bazen beğeniyorum ya. Böyle yapıyor. Aman bakalım. Bakın uzaktakilerini tutuyor. Şöyle her şeyi yesin. Mıknatıs gibi değil de. Gel buraya kraken'e kraken. Neyse. Arkadaşlar muhteşemmiş. Ama asıl özelliğini beğenmedim ya. Abi hangi özelliğini beğenmedin dersen renk değiştiriyor. Sevmedim. Tut. Bakın. Bakın. Elleri sünüyor resmen hayvanın. Sünüyor, alıyor götürüyor ağzına. Abi renk niye değişiyor ya? Aa, kırdı. Neyse, bu videodan bu kadar olsun arkadaşlarım. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bye bye.